Tamam devam.
Otur bakalım.
Tamam mı? Zirvede mi?
Bas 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 bekle.
Lan abi.
Biraz sağa al bak.
Bas oğlum bas.
Tam zirveye gidiyor.
Bir dakika bekle bekle. Sen geç buraya haberci ol. Sen geç buraya haberci ol.
Ne diyor ne diyor bir bak. Dur atma bir.
Tamam.
Tamam.
Sola at. Sola at biraz diyor lan.
Biraz sağa diyorum. Aynen.
Sola mı at diyor. Sola sola çevir sola. Sola çevir biraz.
Emredin komutanım.
Komutan beni de çeksene ya.
Komutanım bazı mühimmatlar bile boşa gidiyor komutanım.
<laughs>
Aşağı düşüyor. Komutanım bazı mühimmatlar aşağı iniyor komutanım. Normalde mühimmatlar oraya gidiyor.
Hayvan gibi patlıyor ya.
Bazı mühimmatlar tam gitmiyor komutanım bazen.
Komutanım baksanıza şu aşağıya gitti bir tanesi. Bazı mühimmatlar aşağı gidiyor dediği gibi.
Arada çıkıyor aşağı iniyor.
Şu Doçkan namlusu yanıyor bak hala.
Gidiyor komutanım.
Şş.
Vallahi komutanım ha.
Hepsi zirve geliyor komutanım yukarıda.
Namlu yanıyor şerefsiz.
Komutan ben de atayım mı?
Hı?
<laughs>
Ne diyor lan? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Zirveye vurmak için mi diyor? Şş, Nikon! Son attıkları nereye gitti son attıkları en son? Söylesene komutan abi. Tam zirveye gidiyor komutanım.
Ne diyor? Emre komutanım.
Nikon söylesene oğlum zirveye gidiyor diye.
Komutanım tam şu an zirvede yani. Duvarı kaldırıyorum aşağı indiriyorum komutanım.
Komutanım Allah'ına şu nişan komutanım şuraya gider mi şuraya?
Ya komutanım bir bakın kaldırıyorum indirin diyorlar.
Siktir buna kafayı yemiş.
Kanka sen şey yapma basılı tutma o zaman darbe darbe at iki iki amına koyayım ya. Sekiyor demek ki. Havana izin vermeden havana sıkmıyorlar komutanım.
Oğlum. Doçkan.
Kaldır. Emre komutanım.
Sakin ol lan, sakin ol.
Çabuk çabuk düşün.
Nişan tam zirvede komutanım.
Bana bak bana.
Emre komutanım.
Ciyakira neresi? Bana göster bakayım. Geç sen oradan.
Komutanım.
Geç oradan.
Çık oğlum, çık oradan çık.
Komutanım Ciyakira mı atıyorsun?
Neresi Ciyakira?
Ciyakira şu büyük tabi komutanım.
Ya amına koyayım ne söylüyoruz biz sabahtan beri?
Komutanım 1629 atıyorsun.
Lan ne 1629'u ya? Ciyakira diyorum amına koyayım Ciyakira 620.
Ciyakira şurada komutanım.
Dünyanın mermisini attın amına koyayım ya. Oğlum Ciyakira'nın sol tarafına bak böyle ağaç.
Boşluk var.
Başlık bak böyle bir çukur var sol tarafı zirvenin solunda.
Evet komutanım.
Zirveye ve soluna atacaksın. Atış serbest dediğinde at. Tamam mı?
Bu taraf mı bu taraf mı
Tamam komutanım.
Darbe darbe.
Ciyakira?
Ciğeri soluna atacak.
Abi darbe darbe.
Sol bu taraf.
Aha.
Bu taraf ha yavrucuğum bak.
Ayarla orayı.
Her tarafa.
Eğer vuramazsan kafanı kırarım atarım seni aşağı.
Tamam komutanım.
Adam germeyin ya adam bak gelirler adam.
Yok bir şey olmaz. Çek.
Tamam komutanım şu an hazır komutanım.
Hazır mısın? Atış serbest.
Tamam komutanım.
Bekle dur bakayım nereye düştü.
Bak atışına bak, nereye düştüğünü gör, bak nereye attın.
4470. Nikon baksın komutanım.
Nereye attın?
Aşağı düştü lan.
Görünmüyor komutanım.
Aa oğlum şuraya düştü lan.
Ya oğlum atamıyorsun, Ziyakira'yı vuramıyorsun.
Dumanların çıktığı yere baksana.
Ziyakira'yı bir daha at.
Orası değil komutanım ya.
Namluyu kaldır lan, kaldır aman, kaldır kaldır.
Kaldır kaldır kaldır.
Komutanım kaldırıyorum, indir diyor ya.
Kaldır lan, kaldır amına koyayım.
Kaldır kaldır.
Kaldır sen, sakin ol lan.
Yukarısına al.
Şu telede amına koyayım ya.
Bir tane vuramadın ya.
Komutan çocuğu geliyorsunuz, şey yaptınız iyice ya.
Biraz sağ yap istiyorsan.
At.
Oğlum CK'nin sol tarafı diyor bak. CK'nin sol tarafı diyor. Ya ha
Sol tarafında komutanım.
Zirvenin de sol tarafı diyor.
tamam. Tamam bekle bir dakika, bekle dur.
Tamam bekle.
Bekle dur. Nereye attık bakalım görelim.
Komutanım o videoyu atarsınız değil mi bize?
Az bir şey kaldır yukarı, az bir şey kaldır.
Kaldır.
Ya nereye düştü komutan, gördün mü sen bak hele.
Şimdi at, şimdi at.
Salla salla.
Çocuk geliyorlar ya.
Sağ tarafını at, bir de sağ tarafını at, iki tane tamam.
Basılı tut basılı. Demek ki uzak mesafeye mermi aşağı mı iniyor, ne oluyor? Aynen. 4475.
Şu rastgele atıyor bak, şu salak gibi olmuş ha.
Yok komutanım ya, nişan aldıkları yerlere
Komutanım normalde nişan aldığım yer tam orası
Adamı geriyorlar ya.
doğru nişan alıyoruz komutanım.
komutanım.
Doğru nişan.
Senin nişan aldığın yere gidiyor mu mermiler?
Tamam.
Doğru gidiyor mu?
Tam doğru gidiyor komutanım.
E niye patlamıyor, görünmüyor bu? Mühimmat patlamıyor.
Komutanım patlıyordur da.
Ya o çukura düşülür, çukura komutanım ha.
Tamam ateş kes, bakımını yaparım.
Emredersin komutanım.
Bundan sonra mermi sağa sola uçuyor sanki havada.